Gir.
O çifte kumrular, ne yapıyorsunuz? Gelebilir miyim?
Gel Duru'cum gel. Gel tabii canım.
İyi misin Duru?
İyiyim canım ya. Biraz ağrılarım var ama normal değil mi?
Evet, normal. Misafirlerim var. İyiysen gelsinler mi?
Aa, kim geldi ya? Çocuklar mı?
Hayır hayır, çocuklar değil. Bilmiyorum.
Kim geldi ya bu saatte?
Bilmiyorum vallahi. Ben çağırayım.
İyi tamam çağır. Yani görüşmemde bir sakınca yok değil mi?
Yok yok, iyi hissediyorsan yok tabii.
Tamam çağır o zaman.
Tamam, çağırıyorum.
Ali kim geldi ziyaretime ya akşam akşam bu saatte? Çocuklar mı geldi yoksa? Bilmiyorum ki canım. Vallahi benim de haberim yok. Ben de seninle beraber göreceğim. E, yine senin başının altından mı çıktı yoksa bunlar? <laughs> Yok hayatım yok. Vallahi ben kimseyi çağırmadım yani. Sen davet etmediysen. Yo ben de davet etmedim. Bu saatte kim gelebilir ki? Bilmiyorum ama çocukları bekliyorsan çocuklar uyumuş yani. Az önce Aylin'le konuştum. Uyumuş çocuklar. Allah Allah kim geldi acaba? Tamam ya sakin ol sen, stres yapma, görürüz şimdi. Geçmiş olsun. Aa Büşra canım nasılsın?
Sürpriz.
<laughs> İnanmıyorum Büşra hoş geldin. Hoş bulduk güzelim. Nasılsın? İyiyim Büşra'cığım. Canım benim. Nasıl hissediyorsun kendini? İyiyim Büşra ya. Biraz ağrılarım var ama iyiyim yani. Oho iyi ol. Bak ben bunları sana getirdim. Bu çiçeği ben aldım. Bu çiçeği de Ecem yaptırdı sana. Aa Ecem de mi yaptırdı? Evet sana geleceğimi duyunca dedi ki dur ablama ben de bir çiçek yaptırmak istiyorum dedi. O da Ecem'in çiçeği. Özel olarak iletmemi istedi. Ya canım çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Ali'cim bunları dolabın üstüne diğer çiçeklerin yanına koyar mısın? Tabii ki canım. Hemen alayım. Kızım, anneciğim hoş geldin. Nasılsın güzelim? İyiyim anneciğim. Duru kalkmasaydın canım. Yok yok iyiyim ben. Duru kalkmamda bir sakınca yok değil mi?
Yok, kendini iyi hissediyorsan gerek yok.
Tamam kalkmasaydın. Yok ya birazcık yürüyeyim. Zaten bütün gün yatıyorum Büşra. E yatacaksın tabii güzelim, dinlenmen lazım senin. Dinlenip iyileşeceksin. Öyle değil mi Duru?
Evet.
Ya olsun birazcık yürüyeyim. İyi peki. Kızım nasılsın yavrum? Nasıl hissediyorsun kendini? İyiyim anneciğim, iyiyim. Merak etme. Benim hiçbir şeyim yok. Haberim yoktu kızım benim hastaneye yattığından. Duru aradı beni bugün. Biz Duru'yu hastaneye yatırdık. 2 gündür hastanede kalıyor dedi. Evden nasıl çıktığımı bilemedim valla. Anneciğim sen niye stres yapıyorsun? Niye panik yapıyorsun? Yapma böyle lütfen. Bak iyiyim ben. Sadece tedbir amaçlı hastanede yatıyorum ben. Bir şeyim olduğundan değil, değil mi Duru?
Evet, hiçbir şey yok Duru'nun, gayet iyi.
Hiç panik yapmayın Zuhal teyzeciğim. Ben onunla zaten ilgileniyorum.
Canım benim sağ ol. Sen buradayken kızımın yanındayken gözüm hiç arkada kalmıyor. Kalmasın zaten anneciğim, merak etme, ben de iyiyim. Benim bir şeyim yok. Sadece Duru ultrasonda bir şey gördü. O yüzden önlem amaçlı birkaç gün hastanede yatmamı söyledi.
Zaten çok düşük bir ihtimal o da.
Evet anneciğim, lütfen panik yapma sen bak. Tamam kızım, aa iyiyim ben. Allah Allah, hasta olan sensin. Sen beni boş ver. Anneciğim ya niye zahmet ettin? Bu saatte niye geldin sen buralara kadar? Hadi Büşra'yı anladım da sen niye geldin bu saatte? Kızım nasıl gelmeyeceğim ya, sen benim biricik yavrumsun. Nasıl gelmeyeceğim? Benim güzel kızım hastanede yatıyor. Ben onun ziyaretine gelmeyecek miyim yani? Anneciğim yok, tabii ki gelebilirsin de yarın sabah gelseydin. Niye gecenin bu saatinde geldin? Olur mu öyle şey kızım? Hem bak ben senin eşyalarını da getirdim. Aylin sana bir valiz yapmış. Bu valizin içinde bütün eşyaların var, tamam mı? Bunları da getireyim dedim sana. Anne niye zahmet ettiniz ya?
Dur sen yürü, ben alayım onu.
Durucum dolabıma yerleştirir misin onları?
Tabii aşkım, hemen yerleştireyim şimdi.
Anne niye zahmet ettiniz? Duru ne zahmeti kızım, Allah Allah. Benim bu dünyada bir tane kızım var. Allah Allah, saçma sapan konuşma lütfen. Zaten ödüm patlıyor bir şey olacak diye. Anneciğim ödün patlamasın ya. Lütfen, benim bir şeyim yok. Allah Allah, hasta falan değilim ayrıca.
Evet Zuhal teyze, merak etme, hiçbir şey yok Duru'nun.
O zaman niye hastanede yatıyor? Bana yalan mı söylüyorsunuz? Bir şey var da bana mı söylemiyorsunuz?
Hayır Zuhal teyze, sadece bebeğine ben ultrasonda baktım, düşük ihtimali vardı ama çok düşük bir ihtimal dediğim gibi. O yüzden önlem alıyoruz.
Evet anne, önlem amaçlı sadece. Yoksa bir şeyim olduğundan değil yani. Merak etme sen beni. Lütfen bak. Bana bu süreçte en çok destek olacak kişi sensin. O yüzden senin kendine iyi bakman lazım, tamam mı? Kızım beni boş ver, asıl sen kendine iyi bak. Anneciğim ben iyiyim. Bak hastanede yatıyorum zaten. Bir şey olursa hemen müdahale edecekler zaten. En güvenli yerdeyim ben şu an. Bak Ali de yanımda, Duru da yanımda. Duru zaten uzman doktor biliyorsun ki.
Evet ben 7/24 buradayım, Duru'nun yanındayım yani.
Evet bak Duru bu gece nöbetçi kalacak benim yanımda zaten. Bütün gün ilgileniyor benimle. Bir sürü doktor var, hemşire var. Sen beni merak etme. İyisin değil mi yani? İyiyim anneciğim, iyiyim. Lütfen ya yapma böyle. Üzme sen kendini. İyiyim bak. İyi peki. Bak eğer bir şey varsa bana söylemiyorsanız.
Ya yok Zuhal teyze, hiçbir şey. Ben olsam sana söylemez miyim ya? İlk sana söylerim hatta.
Anne evet, bu saklanacak bir şey değil zaten. Bir şey olsa söylerdik. Lütfen kendini bu kadar strese sokma. Hadi hem saat geç oldu artık, git sen.
Evet sakın da burada kalacağım deme çünkü ben buradayım yani. Hiç ihtiyaç yok. Hem Ali de burada, Büşra da belki benimle kalır isterse.
Kızım olmaz öyle şey. Ben bu gece yanında kalayım refakatçi olarak.
Hayır Zuhal teyze, hiç gerek yok. Ben zaten buradayım, nöbetçiyim bugün. Duru'nun hep yanında olacağım.
Evet anne, olmaz öyle şey. Senin de yaşın var, başın var. Olmaz öyle şey. Burada bu kadar kişiyiz. Sen git eve dinlen lütfen.
Söz, bir şey olursa hemen arayacağım sizi, söz.
Evet anne, bir şey olursa haber veririz biz sana. Git lütfen. Kızım olmaz öyle şey. Ben seni şimdi buralarda nasıl tek bırakıp gideyim? Nasıl gece uyku uyurum?
Zuhal teyze tek değil ki, ben de buradayım.
Evet anne.
Duru da benimle birlikte kalıyor. Hem hastanede nöbetçi bugün. Bu akşam o kalacak benimle. Ali de var anne. Ya lütfen yapma böyle, aklın bende kalmasın. Kızım nasıl kalmasın ya? Hastane köşelerinde yatıyorsun. Nasıl kalmasın? Ben şimdi seni buralarda bırakıp nasıl eve gideceğim?
Ya hastane köşelerinde yatıyor da geçici bir süre yani.
Evet anne, 2-3 günlüğüne kalıyorum. Sonra eve geçeceğim zaten. Bak sana söz veriyorum. Ben hastaneden çıkayım, evime geçeyim. Ondan sonra istediğin kadar benim yanımda kalabilirsin. Hem senin o güzel yemeklerinden de yerim ben, olur mu? Hastaneden bir çıkayım, istediğin kadar gel kal, tamam mı? Ama lütfen burada yapma anne. Bak sen de çok yoruluyorsun. Dizlerin ağrıyor zaten. Git eve yat lütfen. Ya kızım bırak beni. Önemli olan sensin. Anneciğim tamam da sen de önemlisin. Bak sen de yaşlı başlı kadınsın. Yapma böyle lütfen. Ali de yanımda, Duru da yanımda. Beni merak etme. Hadi git eve sen. Saat geç oldu zaten. Babam bekler şimdi seni. Bu arada babanın da çok selamı var. Gelemedi ama çok öpüyor seni. Ben de onu öpüyorum anneciğim. Sen de selam söyle ama bak beni lütfen merak etmeyin, tamam mı? Ben iyiyim bak, hiçbir şeyim yok. Hasta değilim, ölüm döşeğinde değilim. Allah korusun.
Dur yani senin de söyleyeceğin laf mı şimdi?
Tamam da öyle değil mi ya? Benim bir şeyim yok ki.
Evet yok ama yani.
Ya Zuhal teyzeciğim, siz hiç merak etmeyin, tamam mı? Bakın ben de Duru'nun yanındayım. 7/24 geliyorum, ona kıyafet getiriyorum, yiyecek getiriyorum. Ben de hep buralardayım. Gözünüz arkada kalmasın lütfen. Biz buradayken Duru'ya hiçbir şey olmaz. Biz Duru'yu yalnız bırakmayız zaten. Evet anne. Bak Ali de burada, Büşra da burada, Duru da burada. Lütfen hadi sen git artık. İyi peki. Zuhal teyzeciğim isterseniz gelin ben size aşağıdan bir su alayım. Hı? Tamam olur. Hadi anne lütfen sakin ol bak hadi. Çocuklar da sana emanet zaten. Tamam kızım, dikkat et kendine.
Tamam. Bir şey olursa haber veririz.
Evet bir şey olursa haber veririz biz sana, tamam mı anne? Lütfen aklın burada kalmasın, git sen. Tamam kızım. Dikkat et kendine, olur mu? Kendini sakın yorma. Tamam anneciğim merak etme, iyiyim ben. Hadi git sen artık lütfen, daha fazla yorulma buralarda. Tamam canım kızım. Hadi anneciğim hadi. Büşra annemi alır mısın? Tamam hadi gel Zuhal teyzeciğim, biz seninle aşağıda biraz oturalım hadi. Ben seni uğurlayayım. Oh.
Kanka ya annen çok panik yaptı.
Evet ya sorma, niye bu kadar panikleniyor anlamıyorum ya. Panik atağı da var, yüreğine inecek kadının ya.
Of keşke buraya kadar gelmeseydi ya.
Ya gelmeden durur mu o Duru? Yani illaki duymuş bir yerden geldi bu gecenin bu saatinde.
Doğru. O nasıl duydu ya? Ben söylemedim ki.
Bilmiyorum ki vallahi, duymuştur birinden. Çocuklar arayıp söylemiştir herhalde annem hastanede yatıyor diye.
Ha olabilir.
Bu arada Ali, çocuklarla konuştun mu? Çocuklar ne zaman gelecek? Ben onları da çok özledim. Hastaneye yattığımdan beri göremiyorum onları.
Yarın gelirler aşkım.
Evet canım, yarın gelirler. Ben onları hatta okul çıkışında alırım. Direkt buraya getiririm, olur mu? Evet lütfen getir Ali ya. Çok özledim onları da. Göreyim biraz. Bir sakıncası yok değil mi? Duru görebilirim.
Yok yok kendini iyi hissettiğin sürece hiçbir sakınca yok.
Tamam Ali getir lütfen.
Tamam canım Duru, ama bak sen de çok yoruldun. Hadi artık bu kadar ayakta kalma, yat sen.
Ali sen Duru'nun valizini dolaba yerleştir. Ben diğer hastalara bakıp geliyorum, tamam mı? Bir şey olursa beni çağırırsınız. Zaten bu katta nöbetçiyim.
Tamam canım, tamam. Duru'cum hadi aşkım sen de yatağına yat artık. Aşkım ya azıcık daha yürüseydim. Aşkım bak yürümek sana iyi gelmiyor şu anda. Senin yürümenin aksine yatıp dinlenmen lazım. Bol bol ayaklarını uzatman lazım. Bu böyle yürümek sana iyi gelmiyor, tamam mı? Ama Ali çok sıkıldım. Bütün gün yat yat yat. Gerçekten çok sıkıldım. Azıcık yürüyelim bari. Hayatım lütfen. Lütfen yapma böyle. Hadi dinlenir misin? Bak senin yorulmaman lazım. Ali yorulmuyorum zaten. Şöyle birkaç tur atsaydık bari. Durucum bak o günler de gelecek, söz veriyorum sana. Ama şu önümüzdeki birkaç gün riskli, tamam mı? Şu birkaç gün bir yat, bir dinlen, bir yerinden kalkma. Ondan sonra istediğin kadar yürüyebilirsin. İstersen amuda kalk. Hiç bir şey demeyeceğim sana. Of ya. Hadi aşkım hadi lütfen. Canım bir şey istiyor mu? Ben sana bir şeyler getireyim mi? Aşağıdan bir kahve alabilirsin aslında bana. Tamam ben bir kahve alıp geliyorum. Sen beni burada bekle, tamam mı? Sakın kalkmıyorsun ayağa ben gelene kadar. Bir şey olursa bu tuştan hemşireyi çağır. Tamam Ali, Allah Allah, ben de doktorum, sakin olun. Tamam. <clears throat> Ay <clears throat> Nedret Hanım, ay. Oo doktor hanım maşallah. Hastaneye geldiğiniz gibi yatışa geçmişsiniz. Nedret Hanım kusura bakmayın, sizin haberiniz yok tabii. Neyden haberim olacakmış benim doktor hanım? Yan gelip yattığınızdan mı? Eğer yan gelip yattığınızı söylüyorsanız evet. Bunlardan haberim var. Nedret Hanım ben yan gelip yatmıyorum. Doktor hanım ben her şeyi gözlerimle görüyorum. Gözlerim gayet iyi görüyor, merak etmeyin. Nedret Hanım yanlış anlıyorsunuz. Yan gelip yatmıyorum. Ne o zaman şu an burada yaptığınız? Bu akşam hastanede siz nöbetçi değil miydiniz? Hastalarınız aşağıda beklerken siz niye burada hasta odalarında yatıyorsunuz? Üstünüzü de çıkarmışsınız maşallah. Nedret Hanım, benim hastaneye yatışım yapıldı. Sebep nedir doktor hanım? Duru kontrol etti ve ultrasonda düşük tehlikem olduğu ortaya çıktı. O yüzden birkaç gün bana yatış verdiler. Hastanede birkaç gün tedavi göreceğim. Allah Allah. Maşallah doktor hanım. Geldiğiniz gibi yatış moduna geçmişsiniz. Hastalanma rolleri falan. Bayağı iyi kaytarıyorsunuz yani. Nedret Hanım ben kaytarmıyorum hiçbir şeyden. Yanlış anlıyorsunuz. Şu anda sağlık açısından önemli bir durumum var ve bu yüzden tedavi görmem gerekiyor bir süre. Bir süre derken ne kadar bir süre? Hastaneye geldiğinizden beri doğru düzgün hiç çalıştığınızı, hastalarla ilgilendiğinizi görmedim ben. Evet Nedret Hanım maalesef öyle oldu. Ama kusura bakmayın, iyileşir iyileşmez en kısa sürede işimin başına geri döneceğim ben zaten. Döneceksiniz zaten, dönmek zorundasınız. Dönmezseniz ne olur? Hastaneden sizi attırmak zorunda kalırım. Nedret Hanım tamam kusura bakmayın da bu benim elimde olan bir şey değil. Bebeğim ve benim sağlığım için tedavi görmem gerekiyor denildi ve ben de tedavi görüyorum. Yani mecbur olmasam böyle bir şey istemezdim zaten.
İyi, sorumluluğunuzu bilmeniz hoşuma gitti doktor hanım. Ama bir an önce bu saçmalığa bir son verip işinizin başına dönerseniz çok mutlu olurum. Malum hastalar beklemez. Tamam Nedret Hanım, kusura bakmayın.
Duru, ne oluyor burada? Nedret Hanım, sizin burada ne işiniz var?
Bir şey yoktur, tamam. Arkadaşınızı ziyarete geldim de çok hastaymış.
Evet öyle.
Allah Allah, ne hastalığı var hiçbirimiz duymadık, öyle bir anda yatak döşek hasta olmuş.
Ya ben ultrasondan baktım da bebeğin düşük tehlikesi vardı. O yüzden tedavi uyguladık.
Allah Allah, benim niye haberim yok peki böyle bir şeyden doktor hanım? Bana haber vermek ne zaman aklınıza geldi?
Pardon da siz kimsiniz? Biz neden size haber veriyoruz?
Duru tamam lütfen bak ben aynı konuları kaç defa konuşmak istemiyorum lütfen. Nedret Hanım tamam siz de kusura bakmayın. Evet haber vermemiz gerekiyordu ama olaylar ani gelişince hiç kimseye haber veremedik. Ben daha annemlere bile haber veremedim. Kusura bakmayın.
Yo, haber vermesi falan gerekmiyordu. Sana ne kardeşim ya?
Duru tamam lütfen bak lütfen yapma. Bak rica ediyorum benim için yapma. Sizin de burnunuz çok uzamış. Arkadaşınızın maşallah arkasını kolluyorsunuz.
Ne diyorsun sen ya?
Duru tamam sakin olur musun? Bak lütfen yapma, hastanedeyiz, yapma, benim için yapma.
O da o zaman tutsun yani dilini ya.
Tamam Duru lütfen. Nedret Hanım tamam bakın daha fazla olay uzamasın lütfen. Kusura bakmayın zaten eşim de gelecek şimdi. Oo maşallah eşiniz de burada kalıyor demek. Annenizi babanızı çocuklarınızı da çağırsaydınız hep birlikte piknik yapardınız.
Ya ne saçmalıyorsun sen ya?
Duru tamam. Bak lütfen tamam sen git ben halledeceğim.
Neyi halledeceksin Duru ya? Nedret Hanım çıkar mısınız odadan lütfen?
Pardon da ben niye çıkıyorum?
Ya kız hasta. Çıkar mısın odadan?
Duru tamam dedim. Tamam lütfen Nedret Hanım. Bakın dediğim gibi kusura bakmayın. Zaten tedavim çok uzun sürmez. Birkaç güne taburcu olacağım zaten. İyileşir iyileşmez de mesleğimin başına geri dönerim merak etmeyin. İşten kaytardığım falan yok. İyi olur doktor hanım.
Bir de sana kaytırıyor musun dedi.
Duru tamam dedim lütfen susar mısın sen?
Ay delireceğim ben ya.
Duru tamam bak Ali gelecek şimdi olay daha da büyüyecek lütfen. Nedret Hanım tamam dediğim gibi kusura bakmayın. Bir an önce işimin başına döneceğim ben. İyi olur doktor hanım.
Ay bir de iyi olur diyor ya.
Duru tamam ya. Tamam sakin ol bak lütfen. Lütfen yapma zaten başım dönüyor.
Ne başımı dönüyor?
Evet tamam lütfen ben biraz dinleneyim.
Uf, ben de burada oturayım bari.
Bak Ali'ye bu olaydan sakın bahsetme tamam mı? Şimdi gelecek. Eğer o kadının buraya gelip bana laf ettiğini söylerse öldürür o kadını lütfen. Zaten çok kıl oluyor.
Uf, tamam ya.
Bak lütfen. Daha da sen de şu kadınla uğraşıp durma ya.
Tamam. Ya o benimle uğraşıyor ya.
Tamam.
Hanımlar, ne oluyor burada? Kim kiminle uğraşıyor? Bir şey yok canım. Nasıl bir şey yok ya? Ben gelmeden önce konuşuyordunuz. Uğraşıyor falan diyordunuz. Kim sizinle uğraşan?
Yok ya, kimse bizimle uğraşmıyor.
İyi peki. Duru, kahve aldım canım, ister misin?
Aa yok Ali'cim, sağ ol.
Tamam. Aşkım al, dikkat et bunu da. Sana getirdim. Sağ ol Ali, teşekkür ederim.
Ben sizi yalnız bırakayım, zaten işlerim var. Duru, sen anladın, gelirse beni çağırıyorsun hemen.
Tamam Duru, lütfen gider misin? Sus. Aşkım ne oluyor? Kim gelecekmiş? Bir şey yok canım, bir şey yok, merak etme. Duru, biri gelirse bana haber ver dedi. Kim o? Aşkım bir şey yok. Tamam, Duru'yla bizim aramızda oldu bitti, kapandı konu, tamam mı? Bir şey yok. Hadi gel biz seninle kahvelerimizi içelim. Tamam. Aa, ne oldu? Bir şey yok. Ah Duru, ne oldu, iyi misin? İyiyim, iyiyim. Tamam, geçti. Dur dur, ver şu kahveyi bana. İyi olduğuna emin misin? Duru'yu çağırayım mı? Yok Ali, tamam. Öyle bir anlık bir ağrım oldu ama iyiyim, tamam. Aşkım sen çok yoruldun bugün. Hasta ziyaretleri falan derken dinlenemedin de bir türlü doğru düzgün. Hadi yat bakayım sen. Tamam Ali, iyiyim ben. Aşkım dinlenmen lazım senin. Çok yoruldun bugün zaten. Hadi. Hadi kapat gözlerini, azıcık dinlen lütfen. Bak ben yanındayım zaten. Ali, aşkım lütfen dedim bak, rica ediyorum. Bebeğimizi ve kendini düşün, tamam mı? Hadi kapat gözlerini, dinlen biraz. Ama kahve, tamam, onlar soğumuştur zaten. Ben sana yenisini getiririm, tamam mı? Sen dinlen şimdi, hadi lütfen. İyi tamam. Ali Bey, Ayşe hemşire. Duru Hanım'ın ilacı vardı da serumuna ilacını katacağım. İlaç saati geldi. Tamam tamam. Siz nasılsınız? Nasıl olayım vallahi Ayşe hemşire. Görüyorsun halimizi. Bekliyoruz. Merak etmeyin, merak etmeyin. Bugünler de geçecek. Duru hocam çok güçlüdür. O bizi bırakmaz. İyileşecek, göreceksiniz. Sağ ol hemşire, var ol. Teşekkür ederiz. Ne demek? Ben yine ilaç saati gelince uğrarım. Tamam. Benden istediğiniz bir şey var mı? Yok yok, sağ ol, iyiyim böyle. Kahve getirebilirim isterseniz. Kendime de alacağım şimdi. Molaya çıktım. Yok yok, gerek yok. Ben de biraz dinleneyim. Sağ ol. Duru da uyudu zaten. Peki siz bilirsiniz. Ben yine uğrarım. Çok geçmiş olsun. Sağ ol Ayşe hemşire.